Herkese merhaba. Tiroid cerrahisi her tiroid hastalığında uygulanacak bir tedavi şekli değildir. Tiroid cerrahisi uygulamak için bazı kriterler bilmek gerekir ve bu bazı kriterlere hakim olmak gerekir. Şimdi öncelikle bir, tiroidde, tiroid bezinde bir nodül varsa ve bu nodül kanser tanısı aldıysa ya da kanser şüphesi varsa o zaman tiroid cerrahisi yapılır. Tiroidin tek tarafı ya da tümü çıkartılır. Ya da bu nodül çok çalışıyorsa, aşırı hormon salgılıyorsa ve kişide hipertiroidi dediğimiz aşırı tiroid hormon salınımına bağlı belirti bulgular varsa o zaman yine tiroid cerrahisiyle hasta tedavi edilebilir. Bunların dışında eğer nodül büyükse ve hastada bası bulguları oluşturuyorsa, yani hastada yutkunma zorluğuna neden oluyorsa, nefes darlığına neden oluyorsa ya da ses kısıklığı yaratıyorsa o zaman yine bu hastalar tek taraflı ya da çift taraflı olarak ameliyat edilebilir. Bütün bunların dışında nodül hastada estetik açıdan rahatsızlık verecek derecede büyükse ve hastanın yaşam kalitesini görüntü anlamında eğer bozuyorsa o zaman yine bu hastalar tiroid cerrahisi ile tedavi edilirler.